Bakın buradaki bir emek var. Vatandaşımız maydanozunu ekmiş.
Doğru.
Orada bir zararlı organizma ile mücadele etmek için mecbur kalmış, belki ilaçlamış ama biz tespit ettiğimizde bakın imha oluyor.
Bu arada e, çok eleştiri konusuydu. Sanıyorum televizyonlarda ilk defa gösterilen bir görsel.
Bakın maydanoz ihraç olmayan bir ürün. Onu göstermek için bu videoyu koyuyoruz.
Evet. Doğru, içeride tüketilen ağırlıklı.
Günlük bir ürün, Leafy Green hemen belli bir süre sonra zaten bozulan bir ürün.
Doğru.
Maydanozda dahi bu işlemi yapabilen bir kabiliyetli arkadaşlarımız var.
Evet.
Bu tarlaya gidip iki bin beş yüz tane vatandaşımıza her sene karşı karşıya gelerek e, bu ürünlerini, insanın canı yanıyor şu anda. Burada vatandaşın ekimi, biçimi, yaptığı bir hatanın cezasını böyle ödüyor. Yani biz iç piyasada bu denetimleri yapmaktan geri duymuyoruz. Burada önemli olan insan sağlığı olduğu için. Biz bunu nasıl ihracatta yapıyorsunuz? İç piyasada da aynısını yapıyoruz.
İdari para cezası da kesiyorsunuz bir de.
Tabii ki, tabii ki hocam.
<laughs> Yani ürünü imha değil, bir de idari para cezası da var yani.
Hatta, hatta hocam bir ilave yapayım.
Bir de o kısım.
Sade para cezası değil. Seneye yapılacak ilk denetimde gene bu arkadaşa gidiyor.